Evet, selamünaleyküm değerli takipçilerimiz. Bayram sabahından herkese tekrar selamun aleyküm diyelim. Kanalımıza hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Hepinize hayırlı bayramlar. İnşallah bugün bir canlı yayında tekrardan hepinizle bol bol bayramlaşacağız. Bugün çektiğim videoyu bugün paylaşmak istedim.
Hı? Pazarı koymuşlar. Hadi oğlum.
Anam da, anam da günaydın anacığım.
Günaydın ya.
Bayram seccademizi götürüyoruz. Bizim burada yasak yok bayram namazına.
Evet. Ha.
Gideceğiz.
Allah kabul etsin diyelim.
Gidelim. Daha var anacığım. Bir yirmi dakika falan var.
Evet. Erken gitme o zaman.
Şöyle aşağı inelim. Size bir sürprizim var. Bayram sürprizimiz. Bizim bayram şekerimiz. Anam demin buradaydı. Nereye gitti bu? Namazımı kıldıktan sonra bugün bugün yani
Bunları bir götürelim. Seccade bir daha vereyim benim. Babana da belki lazım.
o götürdüler.
Bakalım. Ben de şöyle bakalım.
Kahvaltımızda falan inşallah görüşeceğiz. Şenay yatıyor. Annem de uyandı. Seccade istedim. Bakın size ne göstereceğim. Ya bu nereye gitti? Allah, yeni bir eniğimiz. <laughs> Gel oğlum. Gel. Karabaş bu. Karabaş. Gel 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 gel. Gel gel. Şimdi ben bunu namaza gideceğim. Sonra gelip bunu <laughs> sütünden yıkayacağız. Değil mi oğlum? Seni sıcak sütle yıkayacağım bunu. Değerli takipçilerimiz. Tüyleri on numara olacak. Gördüğünüz gibi. <laughs> Yeni köpeğimiz. Diğer köpeklerimizi soranlar çok oluyor değerli takipçilerimiz. Onlara biliyorsunuz büyüttük. Ondan sonra da sahiplendirdik. Ee, tavuk yediklerinden dolayı. Bunu inşallah güzel eğiteceğiz. Niyetim o. Bu da güzel bir köpek. Gel, gel, gel. Gel oğlum. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Karabaş, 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 karabaş. Karabaş. <laughs> Acıkmış o annem şimdi inekten taze süt sağdığı zaman verecek inşallah. Şu an saat değerli takipçilerim saat beş buçuk. Aynen tam beş buçuk hatta. Babam gitmeden ee, şeylerde tavuklar da güvermiş. Kazlar da çıkmış. Camimize dolu yola koyulalım. İnşallah ee, kahvaltımızda görüşürüz. Tekrardan herkese hayırlı bayramlar olsun inşallah. Bayramınızı da kutlamış olalım buradan. Akşam canlı yayında da inşallah. Dursana oğlum, dursana. Bir karış boyun var. Dursana. Benimle oyun mu oynayacaksın? Dursana. <laughs> Bak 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 bak. Hadi namaza gideyim de geleyim hadi. Kahvaltıda görüşürüz inşallah değerli takipçilerimiz.
<laughs> Evet değerli takipçilerimiz. Yeni hediyemiz bayram hediyemiz. Yakışıklı ama ya. Biraz çok minnoş, çok küçük. Namazımızı kıldık. Ee, babam caminin oradaydı, ben erken geldim. Şimdi ahırımızı falan göreceğiz değerli takipçilerimiz. Ondan sonra kahvaltıya oturduğumuz zaman inşallah görüşürüz. Sizlere de bilgi vereyim dedim. Şöyle ev ne kadar güzel gözüküyor ya. Güneş vurunca sabah güneşi. Üç kadem oldu değerli takipçilerimiz. Bir, iki, üç. Büyükten küçüğe doğru. <laughs> Gayet de güzel gözüküyor ama. Ee, ahırı da güzel bir tadilatla başlayacağız. Allah kabul etsin ha. Kalabalık da ha. Bir ara çekeyim dedim de çok kalabalık oldu. Ayıp olmasın diye şey yapmadım. Bismillah. Bakalım ben ev ailesi ne yapıyor? Gizli yakalamaca. Allah, hiç kimse de yok. Eskiden. Evet, günaydın hayatım.
Günaydın.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Ellerinden öperim. <laughs> Gözlerinden öperim. Evet değerli takipçilerimiz, biz namazımızı kıldık geldik. Annem gibi ahıra gitti. Ben de köpeği yıkayacağım da onun için hazırlık yapıyordum. Yumurtamız var. Bayram menümüzde menemenimiz var. Eşim şimdi bayram menümüzü hazırlıyor. Yani kahvaltımızı hazırlıyor. Artık Ramazan bitti. Bayram. Ama şu bir gerçek ki e, bayram mı değil mi hiç belli değil. Yani yanlış anlamayın. E, eskiden daha mı iyiymiş neymiş? Bu konuda hepimiz kesinlikle aynı fikirdeyiz. Şu an normal bir hayat. Hiçbir heyecan yok. Ee, ahırımızı falan görüyoruz işte, mallarımızı falan görüyoruz. Kahvaltımızı yapacağız. Tek değişiklik beş buçukta kalkmam oldu. <laughs> Başka bir şey olmadı değerli takipçilerimiz. Normalde altı buçuk yedide kalkıyorduk. Bugün beş buçukta kalktık. İnşallah daha güzel günler, daha güzel bayramlar bizleri bekler. Tabii ki bu konuda e, sitem etmiyorum ama bu konu hepimizi üzen bir konu. İnşallah Allah'ım bu günleri e, daha da güzelleştirir. İlerleyen zamanlarda daha da güzel bayramlar görürüz Allah'ın izniyle. Şöyle de bir aşağıya gidelim. Ondan sonra kahvaltımızda inşallah görüşelim. Bakalım bayım annemgil ne yapıyor? Ne? Şöyle de size sabahın erken saatlerinden <laughs> Günaydın anacığım. Hayırlı bayramlar.
Allah, Allah taklarını nasip etsin.
Amin anacığım.
Bak işte bak.
Elini öpeceğim. Daha yeni karşılaştık ana.
Ahur kokuyor yavrum.
He?
Ahur kokuyor.
Öperim anacığım. Ne olmuş?
Bayram camin kabul olsun.
Kaç, kaçmıyor mu?
Kabul olsun Allah taklarını versin.
Kahvaltıda amin. Kahvaltıda görüşürüz.
Seninki bu peşindir. Bit, bittir geleyi bak.
Nerede?
Bak. <laughs>
<laughs> Ne ettin kız, oraya mı götürdün tavuğunu?
Annem alırsın da alma.
Şöyle size sabahın erken saatlerinden şöyle görüntüler alayım. Mükemmel gözüküyor ama. Vikvikler de orada. İnşallah sizlerin bayramı da güzel geçiyordur. Ee, birazdan kahvaltıdan kahvaltıda inşallah ee, biz de tam bayramlaşamadık. Sabah namazına gittik. İşte köy hayatı derken biz de normalde kahvaltıda bayramlaşılır. Sizlerle de tekrardan Allah'ın izniyle bayramlaşacağız inşallah. İnşallah nice hep beraber güzel bayramlara e, görmek nasip olur diyelim. <laughs> Bir tane köpeğimiz var herhalde. Bugün onunla uğraşırız. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel oğlum. Gel. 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 Süt içti mi? Sütü seviyor. Gel oğlum. Gel. Karabaş, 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 karabaş. Karabaş, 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 karabaş. Gel oğlum. Karnına bak karnına. Lan karnın ne? Patlayacaksın ya lan sen. Hı? Patlayacaksın oğlum sen nasıl bir şeysin ya? Bayram şekeri mi verdiler sana? Şu an tosbağa gibisin hani sen ya. Senin ismi Tosbağa olsun, Tosbağa. Olur mu? Tosbağa Karabaş. <laughs> Ama süt içmiş ha. Sıcak sıcak taze süt değil mi? Gel. Gel hadi. Bahçem ne durumda anacığım?
Benim yeşerir ya. Olur sorun olmazsa.
Olur olur, o iş olur. Sıkma canını. Bahçemizi de görüyorsunuz. Yaptık bayağı. Bununla ilgili videomuz gelecek Allah'ın izniyle. Gel buraya. Kaç bakayım oradan. Lan oğlum sen kaybolun maybolun lan küçük bir şeysin la. Eee, alo, karabaş karabaş karabaş. Bak bak bir de baba. Bak ısırıyor ha bak bak. Bak küçük küçük ama bak la bak. Ne diyeyim la yaparım mı? Küçüksün küçüksün oğlum ama ısırın yine beni. Isırın yine beni.
Her gelen köpeğimizi güzelce besledik. Onları sahiplendirdik. Ama bunu ya bırakmayacağım ya. Bir tane köpeğimiz olsun artık. Değil mi Karabaş? Bu da güzel ama. Bu da hoşuma gitti. Minnak bir tipi var ama güzel. Şimdi ben bunların tüysünü sütünden yıkayacağım. Tertemiz yapacağım. Değil mi oğlum? Bak. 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 Hadi ısır. Hadi. Ha? Hı? Hı? Hav hav yap hadi. Bugünkü videomuzun içeriği hep sensin. Hoş geldin. Seni çimdireceğiz birazdan. Sana sütüne banyo yapacağız. Ben ömrü hayatımda sütle banyo yapmadım. Köpek. <laughs> Evet. Kahvaltımızı gördüğünüz gibi burada yapıyoruz değerli takipçilerimiz. Bizim günümüzde böyle.
Burayı bu kadar niye yordu?
Ne? Ne diyorsun?
Burayı bu kadar niye oldu dedi bu.
Oymadı ki orayı. Toprak yoktu ki orada.
Ben hatta gidince doldurdum orayı.
Yani.
Bismillah.
Ya.
Dur video çeksin şöyle bir yapsın oraya. Yolladınız bana Ramazan'ı. He? Aramış mı?
Ramazan gitti. Bayram da gidiyor. Günler geçiyor baba.
Geçiyor yavrum. Ömür gidiyor, ömür.
Ömür gidiyor değil mi?
Ömür gidiyor. Günler geçiyor, ömür gidiyor. İbadet etmek lazım. Sabah hocayı dinledin.
Mis gibi tertemiz havada kahvaltı.
Ha.
İnanın var ya,
Ananız kadir. Kadir gecesi dur. <laughs>
şu kahvaltıyı hiçbir yerinde tadına varamazsınız.
Dünyanın trilyonu senin olsa ne yarar?
Kendi, kendim için söylüyorum yani, açık ve net söylüyorum harbiden değerli takipçilerim.
Ha.
İnşallah bekliyorum.
Şu güneş oturuyor.
Misafirim olursunuz. Burada bir kahvaltımızı da yaparsınız.
Altını
Patatesimiz var. Ay bismillah.
Peynir var, yumurta var. Var da var maşallah.
Maşallah tanrımız.
Yavrum alay.
Ramazan'dan sonra ilk kahvaltımızı da burada yapmak nasip oldu anacığım.
Hmm, anam.
Ha, Elmas Usta.
Elmas işte yine evet.
Telefon trafiği.
Yine efkarlandı bugün Elmas.
Ha.
Yavrularım yok.
Öbür yavruların yok ama. Ben yanındayım anne, yetmiyor mu?
Evet, sen tabii ki sen şanslısın zaten oğlum.
Tamam, ben yetmiyorum herhalde değil mi?
Niye yetmez oğlum? Hepimizin yeri ayrı ayrı.
Tamam o zaman. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Kahvaltımızı yapalım değerli takipçilerimiz. Ondan sonra yeni köpeğimizi süt banyosu yaptıracağız. Evet değerli takipçilerimiz, kahvaltımızı yaptık. Şimdi inşallah sizlerle bir bayramlaşalım. Evet babacığım, takipçilerimize bayramını kutla bakayım.
Cümle İslam aleminin bayramı mübarek olsun.
Allah razı olsun babacığım. Teşekkür ederiz. Başka söylemek istediğim bir şey var mı?
Sağlık ve sıhhat dilerim.
Aynen öyle değil mi? Nice bayramlara.
He, nice bayramlara kavuştursun Cenab-ı Allah.
Amin inşallah.
Hayırlısını.
Yani.
Amin cümlemize. Bir daha inşallah bayram olur. Evet Elmas Usta. <laughs>
Elmas Usta şu anda biraz dolu duruyor.
Duygusalsın evlatlarına.
Tabii ki ya.
Evet.
İster istemez hiç ayrı kalmadıydım. Bir sene bir de ablan gidince ayrı kaldıydım.
Evet. Doğru.
Gitti o sene.
Hayırlısı anacığım.
Ne diyeyim yavrum? Herkese hayırlı bayramlar. Allah nice bayramları tekrar etsin.
Amin anacığım. Allah razı olsun.
Cümlesine Allah ağırsız, acısız. Abi hastalığı da Rabbim Allah'ım inşallah.
En kısa zamanda.
Evet. Bizler değil. Çocukların yüzü gözü hürmetine inşallah onların şeyine silsin süpürsün. O onun yanına gidemiyor. O onun yanına gidemiyor. Millet baksana ki oğlum.
Aynen öyle. Evet Şenay.
Şimdi seni alayım.
<laughs> Sıra ben.
<laughs>
Sen de, sen de bayramı kutla takipçilerimizi. Ben
Ya,
Allah razı olsun.
kutladım zaten.
herkesin bayramı mübarek olsun.
Yani
Evet.
Bütün büyüklerimin ellerinden öperim.
küçüklerimizin de gözlerinden öperiz.
Aynen öyle.
Ee, dediğimiz gibi bizleri desteklemeyi unutmayın. İnşallah bir sonraki bayramda daha güzel şeyler başarmış olarak karşınızda oluruz. Nice bayramlara dileyim. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi yeni köpeğimizi süt banyosu yaptıracağız.
Tamam.
Süt banyosu. <laughs>
Çocuk.
Dur oğlum, seni sütüne sütüne yıkıyorum. Ben tabii şimdi bunu sütten yıkıyorum. Ondan sonra kur-, kurutacağım yani. Linç yapmanıza gerek yok. Temizlik açısından.
Ne ne?
Hep süt iç, süt iç. <laughs> Sütünün tüysünü ne güzel yapacak biliyor musun?
Parladın mı?
Tabii ya. <laughs> Ayaklarım.
<laughs>
Su da öyle bir şey yapmadı.
Tırnak, tırnaklarını da şey yapayım mı? Hı?
Dişlerini de fırçala.
Süt oğlum bu süt. Süt bak kafanı ağzına al. Bak gördün mü? Gördün mü?
<laughs>
Süt bak. İç bakayım. <laughs>
Gelince yaptırırız. <laughs>
İneğimizin bir litre sütünü sana feda ettim bak.
Dur huysuz.
Ama.
<laughs> Şeylere döndü, şeyler vardı ya. Köpük sene istedi köpeklere.
<laughs>
Siz kopar.
Şimdi sen seni ben seni bir fön makinesinden bir yıkayayım. Kurutayım, tamam mı?
Hmm.
Ah bak mis gibi oldun vallahi. Yemin ederim mis gibi oldun bak.
Ee, o makine koydu çünkü şey yayıyor yaydım. Ona daha kaldı.
Sokak mı?
Yok.
Ne yine çıkacaksın şöyle yıka.
Sen fönü getirmedin mi?
Getirdim getirdim.
Ha, tamam. Hadi kuruturken görüş şey yapıyor.
He.
Çekmeye devam edelim.
<laughs>
Bak tozlu ya hayatım.
Pembe yanım yok.
Ben üşütmem var, üşütmem.
Geri öldürsün.
Süt banyosu yaptı. Şimdi de yemeğini yiyor. Gördünüz mü değerli tepe. Bunu da güzelce kuruttum. Üşümüyor üşümüyor. Tertemiz oldu valla.
Ha, hadi Allah razı olsun. Hadi verin. Ha, sen de Allah'ım.
Çok güzel oldu.
Yenge ne diyeyim, hayırlı bayramlar verdim.
Ah, süt banyosu yaptın ha. Ben daha süt banyosu yapmadım. Patates iyi.
Allah sizden de razı olsun. Sağ olun, iyi.
Tertemiz oldu. Şimdi isteyen elleyebilir. Yeğenlerim falan gelecek diye onun için de birazcık sütle banyo yaptırdım değerli takipçilerimiz.
Hamuru biz de bahçede filmi seyrettik, o da yaptık ha.
İsterseniz oyuncaklar.
He.
Anam Ce cevanar geliyor.
Vallahi iyi ki iyi. Beraber olsun inşallah bütün beyinde. He.
Canavar.
Sizden de razı olsun.
Bizim bayramımız böyle geçiyor değerli takipçilerimiz. Daha biz bayramlaşmadık bile annemgille.
He. Kız ya bileyim şeyde işte dediğin gibi orada şimdi şey var girmesine bir sefer.
Sizden önce kut size sizi önce kutladılar. Şimdi biz de birazdan bayramlaşacağız inşallah.
Orada nasıl güzel görünüyor bir şey yapın yapın bize gelin diler değil.
Ya bayramlaştık da yani el öpmedik.
<laughs> İster istemez insanın orada bakarken ne hepsi sanki gelmedi mi
Bak.
Sen de yıkayalım mı?
sen mi? O da böyle bak inceden olmamış, bak şeyden olmamıştı. Diler gel gel.
Kız kaşını.
Maşallah iyi ya.
Aferin.
Ortasını şey tüpün şeyinde bunda eline ocağına uğraş.
Sen tertemiz oldun, töpüş oldun ya la.
Yok dedim yeter ne bağırdı sokup orada.
Pofidik pofidik şişti, ben nasıl kuruttum ama hayatım.
Duydun mu? He.
Vallahi yarım saat bir saat kuruttuk.
Sen ne diyorsun
Çekmedim oraları. İster istemez diyeceksiniz ya.
He. İşte kız o kadar bir şey, şey zor yani.
Diyenler olurdu. Onun için çekmedim. Ya tertemiz yaptım yani sonuç olarak.
Böyle bir şey yapmadık canım.
Evet, ya ya.
Biz de yıkadık işte.
Yani.
Şampuanladık onu.
Yok, bazı
<laughs>
Ben ne zaman geleyim ne diye?
takipçilerimiz var ya böyle çok detaya inenler, onlar için
Köye geldi abi.
Ha.
dedim. O ne yapıyor ya? Çık oraya, çık yürü.
Hmm, evet doğru söylüyorsun.
Kaşınıyor.
He.
Hmm.
Haşimi.
Sever yine kaşınmayı.
Aynen öyle. Abim yok. Hı. Olsun ne ettin çalıştı şey şeyle.
Allah.
Sağ ol oğlum, Allah tekrar versin.
Bah, bahçede bayramlaşmaca.
Görüyor musun? İşte gelinini verir.
Bayram mübarek olsun anne. Bu sene ben varım anne. İdare edeceğim, yapacak bir şey yok.
<laughs> Hayırlı bayramlar. <laughs> Duygusal bir anı. Manzarayla bölüyorum sizi. <laughs>
Allah tekrar nasip etsin.
Allah tekrarını nasip etsin inşallah.
Allah'ımıza da hayırlı evlatlar nasip etsin.
Amin. Cümlemiz anacığım. Evet değerli takipçilerimiz, biz de köpeğimizi yıkadıktan sonra bayramlaştık. Ee, sabah bayramlaştık da el öptük işte kahvaltıdan sonra da.
Tamam.
Bayram vlogumuz bu şekilde. Bizim bayramımız bu şekilde geçiyor. Köyde bayramımız da bu şekilde geçiyor. Yani e, şu an zaten bayram var mı yok mu o da belli değil. Demana.
Aynen öyle.
Herkes bir köyde işinde gücünde yani.
Bir var ya deli her gün.
<laughs> Deli her gün bayram annemin dediği gibi. Bugünkü videomuz da bu şekilde oldu. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanetsiniz. Kendinize dikkat edin. Son kez şu karabaşımızı da göstereyim sizlere. Gel oğlum buraya. Gel. Gel. Bak nonniş nonniş toz topak oldu. Maşallah. <laughs>
Ulan babaannenle konuş temeli gel.
Sizleri seviyoruz. Allah'a emanetsiniz. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Selametle kalın. Hoşça kalın.